Herkese selam arkadaşlar. Flutter dersleri serimize hız kesmeden devam ediyoruz. Bu videoda sizlerle birlikte stateless widget ile stateful widget arasındaki farklar nelerdir? Bunlar nerelerde kullanılır? Birazcık bunlardan bahsedeceğim. Kısa bir video olacak. Bir sonraki videoda da not defteri yapmayı planlıyorum sizlerle birlikte. O zaman videomuza geçelim. Şimdi VS Code'umu açtım. Bir önceki kodları temizledik her zamanki gibi. Kafa karışıklığına sebebiyet vermesin. Şimdi arkadaşlar, Stateless Widget'tan bahsetmek istiyorum. Stateless Widget tasarımsal değişiklik yapmayacağımız, yani bir tasarım yapacaksak bunun içindeki tasarımlar, değişkenler, veriler, olaylar dahil hep aynı kalacaksa Stateless Widget'ı kullanabiliriz. Yani Stateless Widget'ın içindeki olaylar, değişkenler, veriler, tasarımsal değişiklikler, bunlar hep aynı kalır, değişmez, sabit kalır. Değişmeyeceği için de, yani değişme özelliği olmayacağı için de sabit kalacak widget'larda, yani sürekli olarak bir yerden widget çağırmak isteyebiliriz. App bar gibi mesela, uygulamanın app barı gibi, üstte böyle uygulamanın app barı olur, ikonu olur, uygulamanın ismi yazar mesela. Kendimiz tasarladığımızı düşünelim bunu. Stateless widget'tan bunu çağırdığımızı düşünelim bir sefer. Bu hiç değişmeyecektir. Sabit kalacaktır. Sabit kalacak tasarımsal değişiklikler olsun, veriler olsun, herhangi bir şey değişmeyecekse bu class'ın içinde, bu widget'ın içinde stateless widget kullanabiliriz. Yani şöyle düşünün bunu. Web'de nasıl JavaScript yazılmayan web statik web'tir. Statiktir yani. JavaScript yazıldığı zaman animasyonlar eklenir. Stateless de statiktir. Sabit kalır. Tasarımsal değişiklikler olmaz. Stateful widget ise arkadaşlar tam tersi. Mesela kullanıcı bir butona bastığı zaman ekranda bir yazı göstermek istiyorsanız, mesaj kutusu göstermek istiyorsanız, başka bir sayfaya gitmek istiyorsanız, daha sonra tasarımsal değişiklikler, işte arka planın rengini değiştirmek istiyorsanız, fotoğrafını değiştirmek istiyorsanız, bu tarz şeyler yapmak istiyorsanız, verileri güncellemek istiyorsanız arkadaşlar stateful widget kullanıyorsunuz. Çünkü stateful widget değişebilen bir widget'tır. Stateful widget'ın içindeki olaylar, veriler, tasarım değişebilir. Nasıl değişir? Set state yöntemiyle. Yani stateful widget'ın set state diye bir yöntemi vardır. Set state diye çağırdığımız zaman bunun olayı nedir? Tekrardan build edilir. Dolayısıyla tekrardan çizdiği için değişiklikleri tekrardan algılayıp okuyup tasarımı ekrana getirir arkadaşlar. Değişiklik yapacağımız zaman stateful widget kullanabiliriz. Stateless widget ile stateful widget arasında bir performans farkı tabii ki de var. Stateless widget değişmeyeceği için, sabit kalacağı için Cihazı tabii ki de yormuyor. Stateless widget'ın performansı daha iyi. Herhangi bir kasma, donma, cihazı yorması falan yok. Ama stateful widget biraz daha tabii çok abartılı, her yerde ihtiyacımız olması bile her yerde kullandığımız zaman performans sorunları yaratabilir bize. Optimizasyon sorunları yaratabilir. Optimize bir kod yazmak istiyorsak stateful widget'e gerek yoksa, eğer kullanmamız gerekmiyorsa, daha sonradan değişiklik yapmayacaksak, tasarımsal değişiklikler yapmayacaksak stateless widget kullanmanızı tavsiye ederim. Ama öyle aman aman böyle %100 performansa etki edecek diye bir şey diyemem. Sadece gerektiği yerde ne gerekiyorsa onu kullanın. Doğrusunu kullanın. Gereksiz yere stateful widget kullanmayın. Gelin isterseniz ufak bir örnek yazalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bizim ana sayfamız var dashboard diye. Bu zaten stateful bir widget. Yani burada tasarımsal değişiklikler yapabileceğimiz için stateful widget kullandık ana sayfamızda. İki tane widget oluşturalım. Lib klasörünün içine gelip bir klasör daha oluşturacağım. Buraya da tabii dosya oluşturacağım bir tane. Stateless nokta dart diyeceğim. Ve burada iki tane bakın Flutter stateful widget stateless. Bir tane stateless yapalım. Yani sabit kalacak widget yapalım. Bu da ne diyelim? Card 1 diyelim. Card 1. Tamam mı? Card 1 stateless olsun arkadaşlar. Hemen bir tane container yapalım. Return. Şimdi şöyle bir widget oluşturdum. Gördüğünüz gibi. Formatlayalım bunu. Şimdi ben bu butona bastığım zaman bunu değiştiremeyeceğim. Bu sabit kalacak. Bakın isterseniz gelelim. Set state diyelim. Set state. Hatta bakın tamamlamıyor bile. Set state yok bunda. Gördünüz mü? Set state yok. Bu sabit kalan bir widget. Bunu yaptık. Şimdi gelelim stateful, yani değiştirebileceğimiz widget'a gelelim arkadaşlar. Widget'e gelip bir tane daha dosya oluşturuyorum arkadaşlar. Buraya da stateful nokta dart diyorum. Bu sefer stateful oluşturuyoruz. Card 2 diyorum buna da. Buraya, hatta şuraya int index eşittir 0 diyeceğim arkadaşlar. Bu buton bastığı zaman ne olsun? Bak, buna bastığı zaman bunun içine set state yazabilirim. Çünkü bu stateful bir widget. Dolayısıyla bunu güncelleyebilirim. Set state bu şekilde yazılıyor ve güncelliyoruz. Bunun içinde bir şey de yapabilirim. Boş da bırakabilirim. Sadece tasarımı güncellemek istiyorsam. Biz indeksi arttıracağız. Index arttı artı diyeceğim. Her bastığımda index artsın. Daha sonra bu yazıyı değiştirelim. Bu widget değişiyor. Bu widget değişiyor diyelim. Dolar işaretiyle indeksimizi yazdıralım. Daha sonra bunları kaydedelim.
Dashboard'a gelip her iki widget'ı da çağıralım. Şimdi bunu derleyip sonucuna bakalım. Şimdi pampilerim, derledik uygulamamızı. Şuraya ben safe area falan ekledim. Sized box ekledim. Önemli değil. Bir de rengini değiştirdim siyah olmadığı için. Şimdi bu yukarıdaki mor olan bizim stateless widget'ımız. Butona bastığım zaman hiçbir şey olmayacak. Zaten yapamayız. Bu gördüğünüz gibi hani sabit kalıyor. Yani bu tasarım sabit kalıyor. Değiştiremiyoruz biz. Ama sarı olana bakın. Bu widget değişiyor yazana bakın. Butona bastığım zaman bakın bu widget değişiyor 1. Bu widget değişiyor 2. 3. Bakın sayı artıyor. Gördünüz mü? Tasarımı değiştirebiliyorum. Tasarımı değiştirebiliyorum. Mesela 14'te şu an. Stateful'a gelelim. Bunun rengini şey yapalım. Bu ambermiş ya. Mesela 20'ye geldiğinde ne diyelim ona da? Index kardeşim, index 20 değilse bunu yap. 20 ise colors.red kırmızı olsun. Yani index 20 ise kırmızı olacak. Tekrardan kaydedelim. Bakın 14, 15 hala değişmeye devam ediyor bu arada. 16, 17, 18, 19. Şimdi 20 kırmızı oldu. Gördünüz mü? 21 sarı oldu. Bu şekilde tasarımsal değişiklikler yapabildiğim, içerisindeki değişkenleri ve olayları değiştirebildiğim widget stateful widget'tır. Bunu kullanabilirim amacıma göre. Stateless widget sabittir. Tasarlarım bir sefer o şekilde kalır arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlaşılabilir bir video olmuştur. Flutter dersleri serimize hız kesmeden devam ediyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirimlerin zilini açmayı unutmayın. Eğer bildirimlerin zilini açarsanız videolar yüklenir yüklenmez anında bildirim alırsınız arkadaşlar. Ve önemli olan da videoyu beğenmeniz. Videoyu beğenmeniz benim için çok önemli. Yani bunu çekmesi ayrı, editlemesi ayrı, kod yazması ayrı, çok vakit alıyor arkadaşlar. Çok emek veriyorum. O yüzden videoya like atarsanız çok sevinirim. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.